Taraya taraya geçsene. Sür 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 sür. Ay vurma vurma. İlerle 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 ilerle. Yürü sol dibine yürü yürü sol dibine ilerle. Sür lan sür sür. Atma sonra körü. Bile vursana bile vur geçerken vur. İlerle ilerle ileri Eko melenin içine. At nesine arkada kalan at. At at bir daha at. Eyşan Eyşan parti başkanı Eyşan bak en solda hazır. Debeli git vur. Debeli malis debe malis koş. Debe malis debe malis bana çek bir linki vur ona vur. At nesine vur. Dön şimdi arkana. Evet oyna bunu. Bir de arkana dön bana da hazır. Bile vursana revanş arkana malisi. İlerle dön arkana. Adres hazır attı buraya kafana. Sağlam vur on kaldım. En sağda pres. En sağda pres. Çık, o koşma gelerek koş. On kaldım. Koşma gelerek koş. Lan Yunus sen aldım deyince elim düşüp. İleri bir linki var mı Serhat? En sağda be koş. Bana des hazır. Sus. Bana des hazır. Yaklaş. On kaldım bir tur. Bir linki var mı? Gel. Koş bana koş yaklaş. Bir link hazır. Atla vur Eko. Atla vur Eko. Elim düştü. Z'den tara kafanı kaçma. Z'den tara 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 kafanı. Ben öne al. 10K biraz delayla alacağım. Aldım. Burada da aldım. Devam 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 devam. Hayır. Sarı taret hazır. İptal. Magi attı içine vuruyor Malisi bile. Bile takasana. Kafama mele düşecek bak. Gel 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 gel. Atlesin düştü Malisi bile. Vursan çizgi attırma. Eko hazır. Vur kafasına.
Bas.
Kür boşaldı adam.
Güzel bas.
Vur lan. Ölecekler.
Çıkma.
Sür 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 sür.
Kür. Evet.
Of of içeri çok iyi.
Aldım onu sal.
Bekle. Gel. Meleği atsana Serhat boştayken.
No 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 yedik no yedik.
Gel bana bana. Sol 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 sol.
Nereye vurdu
Oh kit yedim kit yedim
Afa gel.
lan onu ya?
Afa des hazır.
kit yedim.
Koltuk.
Atlesini vur soluna Eko. Kuleye doğru kuleye doğru kuleye doğru. Onu aldım dur.
Aldım onu. Tamam.
Arkana bir Mert'i kesin arkana devele. Çok uzaktaymış o. Bekle Serhat baksa.
Aman.
Link bu arada.
Bak Serhat sağına bak. 80 kür var mı Yunus? Bekle.
Yok.
Oğlum oraya Serhat çıkarsa ölür ya.
Az önce sinirlendim kazlara attım.
Dur bekle bekle. Nova geliyor bana.
Aldım onu.
Ice yedim yere bak lan.
Nova geliyor. Des hazır. Anasını sık.
Lan içinden içinden.
At deseni vursan. Oğlum ya.
Lan encir öleceğim.
İçimize.
Bana tet bas. Bana encir öleceğim.
Bak kafamıza at.
3 tane encir öldü.
Rezleyeceğim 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 dur.
Kanka kafamıza atla da bastı.
Hepimiz öleceğiz.
Oğlum kafayı ben adamı atlatacaktım ki adamı arkadan vurdu ki magesi. Ondan dedim 80 kür var mı diye de.
Yok.
<laughs> Yap tepe yap.
<laughs> Oğlum mele. Sağından mı hiç? Sağın bir daha mele düştü.
Gel gel Serhat. Bana des hazır. Meleğe gel. Bile de bile git vur. Attırmasın o attırmasın vur lan.
Malis şimdi bastı. Sikmedi vur.
Öldü öldü.
Arkandaki hemen birliğe vur. Arkandaki arkasındakine vur. Girişte geliyor bak. Des hazır. Adam attı attı. Bekle.
Kim yok kanka. En saniye geliyor.
Dön sağdaki magelere ya. Koş koş yetişiriz ya. Gel arkası da güzel.
Link.
Medusa.
Yok kanka. 5 saniye.
Atarız atarız.
Gel bana bana.
Z Z Z Z Z Z Z Z Z.
At desene Mojito. Eko hazır.
Kür.
Vur kafana ya bize kalır bu. Dön arkana dön dön dön.
Hayır çocuklar.
Dön.
Kanka onlar kim? Aynen bizim arkadaş.
Kule ha, bizim. Ya bizimkilermiş o.
Onun ilerisi var da.
Gel gel mele düştü gel.
Bak tepemele bak. Atlesin tepe tepe tepeye git, tepe vur sağ tepeye. Git tepene vur lan, sağ
Çok iyi lan.
Kit yedim
Aldım
tepene, sağ tepene vur.
ya.
olmayacaksın.
Kit yedim ya.
Yıkar yıkar oraya iki var da yıkar.
Benim girdiğim çarlar
Gel.
Sol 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 sol.
niye?
Sende var bir şey ya.
Bile vursana hemen.
Direkt ileri atıyorum kanka bu arada ama
Dazgana vur.
Ben de yedim oğlum kiti ya.
yine.
Öne. Atlesin koş öne bilim hani suru.
Tara.
Tarık dedim torla hemen Mert'e de kes.
Maçta.
İlerle hemen sağdaki var hemen. Bonovalı kes kes. Bonovalı kes kes kes. Sol dibine sol dibine. DB büyük pres.
Nihat sesin titriyor.
Evet.
Sen kür.
Geliyor mu şimdi? Birliğe vur vur birliğe vur. On kaldım kalkan dur.
Geliyor geliyor.
Bir şey yoktu ki amına koyayım.
Şuradan sonra kafana eko hazır.
Tor dikkat et.
Dönsen vur. 90 bir tur.
Aldım onu.
Zeren tara tara sağlam tara. Savaşı bir tur.
Tolga'yı buraya kırdık abi.
En sağ meç parti, en sağ Tolga
Hayır çık 10 kaldım bir tur.
Besler, Bulalı 10K'dan sonra 10K'dan sonra hazır.
Bekle yapma yapma bekle aldım 10K. Evet attır Gürkan.
Şimdi.
Hazır. At at.
Aldım onu.
Torlu.
Yere vur, yere vur, yere vur.
Bu arada vur vur 90 bir tur.
Ben DC yedim herhalde. Yok geldim.
Tek.
Çık.
Kalkan tak geri çık dur.
Çık geri gel gel gel.
En sağ nırk.
Medusa Maris. Kür.
Gel onu aldım bana sal bir. Arkaya bilin kaçan Serhat yaklaş. Atlesin ileri doğru. Uzat Eko uzat uzat ileri doğru tarı tarı git sonra.
Tekini aldım.
Dur solla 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 en sola çevir kafana.
Ben arkasına geçeyim.
Devam et birliden.
Aldım onu.
<coughs> Sür sür alırsın kür.
Geliyorum küre.
Bana res hazır. Tam toparla arka kapıya Gürkan.
Kanka ortada kaldık. Kanka kalmadık, kalmadık.
Lan korkma lan. Bana res hazır. Sus. Atlesin vur sol Eko.
Aldım onu. Ya sen ne
Ben kime öldüm ya?
Ben de kit amına
Yavrum 10
alaka amına
koyayım.
kaldım bir tur DB'liyim bu
koyayım.
Vallahi siker.
arada Serhat'ım. Arka içimi tara dön arkamı tara dön arkamı tara dön arkamı tara.
Ya kendi kendine ölüyorum.
Aldım onu.
Poyneye vur, poyneye vur, poyneye vur.
Evet.
Stop at ileri.
Bile vur. Vur point'i kes. En sağ dibe koş Gürkan. Sağ dibine Gürkan. En sağ Eko hazır git uzat vur oraya.
Tamam herkes.
Onu kalırsın.
10 alacağım bir tur. Alacağım o Tara orayı tara.
Fulledim ben.
Dur sollu sollu sollu. Birliğden başla sonra devam et. Birliği kes devam et.
Gene bir ice.
Bir geri gel bir geri gel. İptal. Tam geri gel. Bırak her şeyi bırak ya.
Gözükmüyor lan.
Gel bana gel. Bir linkin önce infola bana.
Tamam vurdum.
Var kanka bir linki.
Ben bir görev vereceğim. Almayı unutmuştum.
Gel bana. Des hazır.
Sağlam ele düştü.
At sağ büyük prese bile götürür. 80 kür attı. Mert'e vur tane git Mert'e vur arkanda.
Bolocuyu çeksene.
Ne aldım?
Tara zeden zeden tara retore kes retore kes retore kes.
Bir daha
Zeden tara kafana. Tara kafana.
Ne tepe meş düşürecek. Aynen düşmediler
İzliyorum.
Harika kür.
ama.
Tara bana geldi des hazır. Dön birliği yaklaş DB'le. Değil mi 80 küreye? En sol düşmedi. Arkaya var mı?
Yok yok kimse.
Lan.
Destler bende, destler bende.
Hadi! Hadi!
Hazır.
Desin onun gibi at desini vur Eko uzat ya.
At.
Aldım onu.
çok uzak attım.
Gel lan Sedat.
Bana atmayın lan.
Attım da Eko kalmadı.
Öyle bir de hiçbiri bir de kalmadı ki.
Olabilir. Ama hareket güzel.
Eko dolmadı la. Eko dolmadı. Eko dolmadı.
Bana des hazır. At desini bir daha sola bak. Ön kapı ön kapı. Tepeye tepe tepe Eko vur tepeye vur.
Aldım onu.
Ah kaçırdım.
Ya aman koydum okçular. Bir salın beni sikeceğim. Şu tepeden sıkıyorlar ya Uğut gibi.
Sağ tepe dolu.
Nihat en son, Nihat en bir linkim var en son beni gör.
Solun mage düştü al. Ben girdim hazır atla.
At. Yunus'u tekne alayım.
Aldım onu bas.
Yunus'u attı Yunus'u attı.
Yok lan onun arkası.
Aa patlatmış gel.
Nihat 2 3 2 parti lan 2 parti.
Lan bir dur lan. Bir yeri keselim Allah için.
Bak A open lan. Vur.
Gel lan kuleye gel kuleye gel.
Tamam. Tamam.
Gel parti. Vallahi hoş oldu gel.
Sevgile döndük oğlum vallahi amına.
En sağ arka taraf dediğim yer.
Vallahi amına koyayım ya.
Test dönmeyince bir şey yaptırmaya çalışma. Des dönsün ondan sonra 10 saniye.
Infoluyorum oğlum. Yer infoluyorum. Bakıyorum. Her defa aynı
Ya da vurma, fight
Oğlum
tartışma yapmayın artık.
yapsınlar ya.
koşuyor adamlar amına koyayım. Ben gelemiyorum.
Dön sağdaki meleğe dön, arka kapıdaki meleğe dön gel ya.
Nihat dinle. Ben niye dinliyorum?
Beni takip et Nihat'ım.
Atlesin Eko hazır. Vur tane Eko'ya.
Gelmesin mi? Aldım mı?
Sağlam vur lan, ölecekler. Tara devam et.
Abi şu mageler konuşmazsa info verme konusunda sevinirim.
Soru gördün mü Nihat? Af.
Onu aldım da ölme. Aldım aldım aldım. Dön arkana dön.
Yunus.
Afın içi vurdu ya.
Sikeceğim magezi. Soru gördün mü Nihat?
Gel.
Af 2. Af 2.
Koş oraya, koş koş. Dön arkana Yunus'a.
Aa.
Koş koş Yunus'a.
Benim lan buraya af 2 lan amına koyayım. Bir değil lan.
O kendi bizim var ya kendi kendine adam kesiyor.
Yap tepe yap tepe yap tepe. Yap tepe lan Serhat. Çek şunları lan. Çek amına koyayım, çek.
Ya orası da AF'tı ya. İki parti mage vardı, oraya döndük ama.
Af 2 diyorum. Af 2.
En sağıma dön, sağına sağına billi.
AF 1 ikisini nereden bileceğiz amına koyayım ya?
Aynen.
Yarrağım. 5, 15 yıldır farm atıyorum.
Allah Allah.
Nasıl nereden bileceğim?
AF farm mı attım amına koyayım?
Peşine high score.
Niye?
Kanka high score attın demeye bakıyor
Ben bile diyeceğim de kendimi hakaret etmiş olacağım.
Ben farm atmıyorum mesela, ben bilmiyordum.
da ne işe yarıyor bilmiyorum ya.
La oğlum ondan düştüm bir. İlerledin 2 amına koyayım. Sayı saymayı da bilmiyoruz amına koyayım.
Serhat arka kapıya bilink.
Bizim tonda 3.
Sol.
Arka dön
Ama burası Human
Abi aldım onu.
köprü tarafına Eko vur ya, vur şuraya vur.
olduğu için.
Allah. Ne verdin sen?
Gel gel gel, ön kapıya dön.
Arkaya bir mageti karşı topluyor.
Ya ben güzel oynuyorum bugün ha.
Bırak gel ya gel.
Lan ne uğraşacağım kanka?
Bir link hazır.
Ha.
Hazır.
İnsan sevdiğiyle uğraşır.
Bille vur, bille vur.
Alo.
Kanka at desin sol içine uzatsana Eko, git uzat ileri.
Uğraşmam Gökhan'cığım.
Okçularla vurdurdum da yetmedi.
Yürü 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 yürü, ölecekler ya. Arkama dön, bir arkanı dön, arka dön.
Bir link hazır.
Mali'ye bak, DB kasmak için Bluetooth'a vuruyor.
Sağ hazır. Atla vurursan atla vur bakayım ya.
Ortak zaten birinciyiz, gerek yok.
Nasıl birinci olduğum belli oldu Mali Reis.
Ağustos'ta vuruyorsun. Belli nasıl birinci oldun.
Lan bir tane elimdeydi vallahi.
Despanı tut, tepeye bekle hazır. At desin Eko hazır. Vur arkama. Savaş bir tur. Ölme lan, 10 kalın bir tur. Potaç. Sarı ziyade hemen Gürkan'ı rezileceğim bir tur. Devam et devam et devam et. Tepeye doğru sür. Sağdaki pres. Manisi bir yana vur. Birliğe vur, birliğe vur. En sağlama gel bak. İlerle. Tam çık geri gel. Geri gel geri gel. Bura bura gel. Geri gel. Felo'ya devam et gel.
Böyle ölmez ya.
Despan hazır. At deseni sol dibine. Sol dibine Eko hazır, git vur. Sol tepeye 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 vur. Kes. Koayı da kes.
Ne kadar sana da falan kesek ya.